Sizlerle birlikte araba yarışı oynayacağız. Hadi başlayalım. Çok iyi gidiyorum. Neden durdu bu? Ha. Bu araba güzelmiş.
Araba güzel.
Motordan daha iyi. Motordan çok iyi bu.
Evet, motordan tabii. Biraz daha eğlenceli. Motor, motor gibi değil. Motosiklet. Motosiklette daha çabuk kıvrılıyorsun ama bunda biraz zor. Hadi bakalım rastgele.
Dediğim gibi araba motordan daha eğlenceliymiş.
Evet. Bazen öyle oluyor oğlum. Yandan geçerken bile çarpıyorsun.
Arabada.
Hı hı.
Gerçek hayatta da oluyor mu?
E, gerçek hayatta da öyle tabii. Gerçek hayatta çok dikkatli bir şoför olmak zorundasın.
Sen öyle misin mesela?
Ben çok dikkatliyimdir oğlum.
Böyle hızlı gitmezsin.
Emin ol var ya. Aa bak yine çarptım. Ben araba sürerken kesinlikle ve kesinlikle hız yapmam oğlum. Bakma burada oyunda hız yaptığıma.
Hızımızda da kalmışız.
Bakma böyle hız, burada hız yaptığıma. Ben normalde uzun yola bile gitsem yüzü yüz onu geçmem. Şimdi belki izleyenler diyecektir ki ya yüz on nedir ya, yüz ondan gidilir mi diye. Ben öyleyim. Yarım saat, kırk beş dakika, bir saat geç git ama temiz git.
Nasıl drift attım ama.
Evet, güzel bak. Harika gidiyorsun vallahi Atamet.
Mis gibi gidiyorum.
Evet.
Şimdi yavaşlayayım. Bu kadar yeter drift.
Vallahi bu sefer de kamyon senin içinden geçti lan.
Araba. Aynen. Bu oyunda galiba öyle bir hata var da. Çok iyi.
Önceki oyunumuzda çölde gidiyorduk.
Fena değil.
Evet, çok güzel.
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Evet. İhtiyacımız var. Bize destek olursanız seviniriz. Bir de böyle bize tavsiye edebileceğiniz farklı oyunlar varsa onları da yorumlarda bize yazarsanız onları da deneriz.
Çok seviniriz.
Onların da videosunu çekeriz. Hop, şu tarafa geçeyim.
O nasıl driftti babacığım?
Normalde hiç sevmem drift yapmayı da. Burada herhangi bir e, şey yok diye, tehlike yok diye ben yapıyorum ama normalde araba sürdüğüm zaman ben kurallara çok uyan bir insanım.
Normalde de sol yolda drift atmak yasak.
Evet.
Ama bu oyun olduğu için onun için atabiliyoruz.
Ben daha önce bahset söylemiştim ya oğlum, ben Avustralya'da yaşadım daha önce.
Sen basit arabalar gidiyor.
Ben ilk e, ot ilk tır
Böyle anlatmıştın. Gidiyorsa sadece şeyleri, direksiyonu çeviriyor.
e, otomatik. Evet, onu demeyecektim ben. Ben başka bir şey söyleyeceğim.
Başka ne diyeceğim?
Ben Avustralya'da araba sürmeyi öğrendiğim için ben kurallara, oranın trafiğine alışıp alışarak ben araba kullandığım için burada da aynı şekilde trafiğe uymaya çalışıyorum. Ve hız yapmam kesinlikle.
Bence
Kesinlikle hız yapmam ve hız yapmayı sevmem. Belki şu an bizi izleyen takipçilerimizden hız sevenler varsa belki diyebilirler ya hızsız da arabam sürülür falan diye, ama yani araba sürmek insanın hayatıyla ilgili bir şey. Yani bir anlık hatan senin hayatını alır götürür. O yüzden çok dikkat edeceksin. Anneni, babanı, kardeşlerini, çoluğunu, çocuğunu üzmemek için dikkat edeceksin.
öyle. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Yorumlarda da merak ettiğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Ya da dediğim gibi herhangi bir tavsiye edeceğiniz bir oyun varsa onu da bize söyleyebilirsiniz.
Evet. Efendim Atamert'im, ne diyorsun yavrum? Hop. Hop. Vay.
Babacığım, söyleyeyim mi? Kitap yazıyorum. Kanal kitabı. Onu söyleyeyim mi diyecektim.
Bir kitap mı yazıyorsun? E söyle tabii canım. Öyle güzel bir şey yapıyorsun, öyle güzel bir şey. İnsanlar tabii duysun da.
Hı. Arkadaşlar, ben kitap yazıyorum. Kanal kitabı. Onun için böyle aksiyon da olacak, korku da olacak, macera da olacak.
Yani Atamert kitap yazıyorum derken tabii ciddi bir şey değil ama yani böyle bir temel olarak böyle bir şeyler yazmak, yazmaya merakı var. Sadece bir taslak olarak ufak tefek bir şeyler karalıyor. Tabii ki mümkün olduğu kadar kendisine ben destek olmaya çalışacağım inşallah.
Biz devam edelim.
Evet, devam edelim oğlum. Arkadaşlar, eğer annenizle babanızla yola çıkıyorsanız ve babanız eğer aracı hızlı sürüyorsa kendisini uyarın.
Fazla hız tehlikelidir.
Tabii tehlikeli.
Bölüm kazası getirir.
Özellikle de özellikle de aracın içerisinde çoluğunun çocuğunu, karısını falan taşıyorsa insanların kesinlikle ve kesinlikle hız yapmaması gerekiyor.
Yalnız eli hiç yapmamalı. Uyaran biri de yok.
Ya normalde hiç hız yapılmaması, kurallara uymak lazım. Trafik kuralları ne için konuluyor? Sana gıcıklık olsun diye koymuyorlar trafik kurallarını. Trafik kurallarını koymalarının sebebi senin can sağlığını korumak.
İnsanların güvenliğini istiyor.
Tabii, yoksa kimsenin kimseye bir gıcığı yok yani sonuçta senin canını sıkmak için kural koymuyor insanlar, devlet.
Ben bir ara öyle düşünüyordum da tabii küçüktüm, küçüktüm geri vazgeçtim.
Bir de araba yarışları şey olmasın.
Mesela
Fazla olmasın. Hatta hiç olmasın. Arabalar yanlışlıkla çarparsa kötü olur.
evet.
Aniden üç tane alaç çarptı diyelim. İkisi ölür, biri mesela dayanır. Allah korusun. Gerçek hayatta öyle bir şey olmasın.
Atamert şu an dokuz buçuk yaşında, on yaşına girecek. Bugüne kadar Ata-, Atamert hiçbir zaman için arabanın önüne oturmadı. Hep arkada oturur. Emniyet kemerini bağlar. Ve benim de bu konuda ne kadar şey olduğumu bildiği için daha bugüne kadar hem kendisi de hiç söylemedi. Ben de hiçbir şekilde beni oturtturmam. Mesela bazen görüyorum ufacık bebeği insanlar ön, ön tarafta kucaklarına alıp oturuyorlar. Aslında çok tehlikeli bir şey. Çünkü şimdiki arabaların hemen hemen hepsinde hava yastığı var.
Ha baba, söylemeyi unutmuşum. Ben bir kere öne bindim babaannemin kucağında. Arkanın her yeri doluydu.
Hmm. O istisna aslında iyi bir şey değil, hoş bir şey değil. Hiçbir şekilde, hiçbir şekilde olmaması gerekiyor ama yani şimdi şöyle bir şey var.
Aynen.
Şimdiki araçların hemen hemen hepsinde hava yastığı var.
Hava yastığı da şey, tehlikeli bir şey. Aniden açılırsa yüzde, yüzü ne büyür.
Hava yastığı büyükler için fazla tehlikeli değil ama çocuklar için tehlikeli. Çünkü çocukların boyu kalk, ben, hava yastığı açıldığı zaman hava yastığı çocukların baş hizasında oluyor. Baş hizasında bir de birinin kucağında oluyor. Mesela ne oluyor? Yastıkla, yastıkla o kimin kucağındaysa onun arasında sıkışıyor çocuk.
Kafa değil.
E, çoğu, çoğu çocuk bu şekilde ölebiliyor. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle ön tarafa kucağımıza çocuk alıp oturmayacağız.
Yani o mecburiydi, ben onun için oturdum.
O bile normal değil. O bile doğru değil.
Evet.
O bile doğru değil ama işte
Şükür ki arabanın sürücüsü yavaş gidiyordu da deneyimli bir şofördü. Hatta ben korktum. Anneannem dedim ki, anneanne şimdi kafam mafam gelir çarparım. Hava yastığı var. Hava yastığından zarar gelir dedim, dinletemedim. Ancak anca oturttular.
yer yok dediler değil mi? Mecbur buraya oturacaksın dediler.
Evet.
Öyle olur. Vallahi gidiyoruz.
Vallahi öyle dediler. Onun için ben bir kere öne oturdum. O da kucakta. Bir de bebekleri neden öne alıyorlar? Ben onu anlamadım.
Ben de anlamıyorum onu oğlum. Bakıyorum böyle. Bebek kucağında, ufacık bebek. Annesi öne oturmuş. Arkaya otur. Yani öne, öne oturmak zorunda değilsin. Sonuçta senin canın var. Çocuğun var kucağında.
E tabi çocuğuyla ilgilenmeyen anne ise
Çocuğuna ilgilenmeyen anne değil oğlum da.
Hı?
İnsanlar nedense bazı insanlar öne oturmayı çok seviyorlar. Yani ille ben öne oturacağım.
Öne oturacağım. Öne oturacağım diye tutturuyorlar. Ben de biliyorum. Ben hep arka koltukta gittiğim için arka koltuğa alışıyorum. Yani bazenleri büyüyünce öne de binebilirim de o büyüyünce.
Büyüyünce tabii canım. Şimdi olmaz.
Şimdi boyum da yetmez hava yastığı açılırsa. Değil mi?
Evet, tehlikeli.
O gün tehlikeli bir şey olmuş. Gölbaşı'nda benim bir abim var, tamam mı? on dört on beş yaşlarında. Kendisi getirmiş arabayla. Arabayı kendisi sürmüş.
on dört on beş yaşındaki çocuk araba sürmüş.
Evet.
Çok büyük cezası var. Hiç hoş bir şey değil.
Aynen.
Sen de sakın ola sakın. Seni hep uyarıyorum biliyorsun.
Evet.
Böyle, böyle şeylere heveslenme oğlum.
Küçük çocuk da küçük küçük bir çocuk da tanıdığın bir çocuğu da onun kucağında. Onun kucağında.
Büyükler hiçbir zaman için küçüklerin zararına bir şey yapmak istemezler. Eğer büyükler bir şeyleri yapma, etme diyorsa bir bildikleri vardır. O yüzden de
Vallahi tutturmuş, tutturmuş, tutturmuş. Önce bir tokat yemiş, tutturmuş, tutturmuş. Artık kurtulmak için tehlikeyi bile almamışlar. Yap demişler. Hatta hafif kafasını çarpmış da şükür ki bir şey olmamış.
kafa çok tehlikeli oğlum.
Aynen. İlk başta gelirken cama hafif değmiş kafası da öyle pat diye çarpmamış. Hafif gelmiş kafasına.
Yalnızlar çok güzel gitmeye başladım ama bayağı hızlı ve de uzun zaman oldu.
Aynen. Dakikadır.
Dediğimiz gibi arabada ön koltuk çok tehlikeli bir şey. Biz bu konuyu uzatmayalım. Kısacası dediğimiz bu. Bir de bir şey daha söylüyorum. Büyüklerinizi uyarın bu konuda. Ben kucakta öne girmek istemiyorum. Arka iyi değil. Ben
Tabii arkadan öne kesinlikle ve de kesinlikle otur, öne oturmasınlar.
ama arkada da koltuk şeyi var. Koltuklar var. Koltuğa çarpabilir anne falan olursa da.
Hayır, bebek koltuğu var oğlum.
Bebek koltuğu.
Emniyet kemeri var.
Ha doğru, bebeklerim var. Unutmuşum. Bebek demiyorum ama büyük insanlar. İşte dediğimiz, kısaca dediğimiz şey bu. Araba yolculuklarında, hatta ne bileyim başka yolculuklarda ön tehlikelidir. Araba veya motor yolculuklarında eğer motorda motor sürüyorsanız çok dikkatli olun. Arabada öndeyseniz bir, bir daha ge- bir öne geçtiyseniz bir daha da öne geçmeyin. Ölüm tehlikesi.
Tabii.
Çünkü be, çünkü bildiğim şoför bir hızlanmıştı. Ben tutundum böyle. Tutundum. Ondan kurtuldum.
Oğlum herkesin bir kez yaşama hakkı var.
Babacığım.
Bir kez. İkinci bir kez yaşama hakkı yok. O bir kez yaşama hakkını da çok iyi değerlendirmesi lazım. Çok dikkatli olması lazım. Çünkü bir kere bir yanlış bir hata yaptım, o hatadan geri dönemiyorsun oğlum. Hele özellikle böyle kaza türü şeylerde.
Şu tarafa dönelim.
Araba oyunu çok güzel oğlum.
Bayağı da bir güzel oyun yani.
Motosiklet oyunuyla bu araba oyunu çok seviyorum ben. Çok güzel. İşte gerçekten harika oyunlar.
Yani.
Ama dediğim gibi eğer tavsiye edeceğiniz oyunlar varsa arkadaşlar bize tavsiye edin. Onları da oynayalım. Oğlum arabayı tümden kurtarman lazım. Sen ucunu da çarpsan gidiyorsun yani.
Bu ne biçim işmiş?
Arabayı şöyle.
Araba işi öyledir.
İyi oldu çarptım.
Hop. Bir sağa bir sol. Bir sağa bir sol. Aman Allah'ım, bu ne hız.
Fazla da hızlı gitme, tehlikedir.
Evet, tehlikeli ama oyunun da şeyi bu. Amacı bu.
Oyunda önemli olan uzun süre yanmamak baba, hız değil.
Yo, bence öyle değil. Bence hız. Allah'ım, çarpıyordum az daha. Hop. Çok güzel. Birinde bir çocukla şey taşıyoruz. Eşya taşıyoruz. Çocuk nakliyeci. Lan yavaş git dedim. Akşam sekizden sonra bütün yollar bizim abi diyor.
O nasıl söz ya?
İşte öyle söz işte. İnsanlar öyle kendilerini ölümsüz zannediyorlar. Akşam sekizden sonra bütün yollar bizim abi. E ne oluyor? Akşam sekizden sonra kaza olmuyor mu? Ya da akşam sekizden sonra kaza yaptım ölmeyecek misin?
Allah'ım ya.
Bayağı güzel gidiyorum ha. Vallahi güzel.
Senin işler mobilyaydı değil mi baba?
Hop. Evet oğlum. Ben mobilya ustasıyım.
Varmış.
E, tabii canım, o var. Kamyoncular da var. Dolmuşçular da var. Normalde araç kullananlar da var. Nedense tahammülsüz bir milletiz. Ya kazadır, olur. Yok vay sen bana niye yol vermedin? Sen niye benden önce geçtin? Bu tip şeylerden çok kavgalar, çok cinayetler işlendi oğlum.
Ne gereksiz ve saçma şeylerdenmiş.
Çok saçma şeyler ama işte insanlar yapmaktan geri kalmıyorlar.
Çok saçma. Yemin billahi çok saçma.
Aa, yalnız oyunda oyun ha. Arkadaş sıkıştık kaldık dört şeridi kapatmışlar. Geçemiyoruz da. Allah Allah. Evet. Arkadaşlar kanalımızın büyümesi için bize yardımcı olursanız çok seviniriz.
Evet.
Kanalımıza abone olursanız, bildirimleri de açarsanız gerçekten çok seviniriz. Hop. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol.
Yani bu kamyoncular hatta dolmuşçular. Neden bu saçma şeylerde artık çıkıp dövüyorlarsa hiç aklım ermedi benim.
Oğlum sadece kamyoncuda falan değil bunu. Bunu nedense biz, bizim toplumumuzda var bu. En ufak bir şeyde çok e, tahammülsüzüz birbirimize karşı. En ufak bir şeyde hemen kavga.
Hemen kal. Allah Allah Allah.
Atamet, galiba ben kazandım ha.
Efendim? Galiba. Hele bana bir sıra gelsin, ben ne yapacağımı biliyorum. Babacım, bu yarışta en uzun süre çarpmayanlar kazanıyordu canım. En hızlı giden ve en hızlı giderek uzun olan değil. Sen bir yan, ben sana göstereceğim. Oo, kaç dakika oldu hala yanmadı.
Babacım artık yanına biraz da bana bu neydi?
Başla bakayım Atamert'im.
Ne driftlerin ustasıymışım ya. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kanalını bileceğim. Ancak kurtardım. Tamamdır. Son gaza bastım. Gidiyorum babacığım. Evet arkadaşlar. Bugünkü videonun sonuna geldik. Eğer sevdiyseniz kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Güle güle, bay bay.
Evet. Atamert'in dediği gibi kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız çok seviniriz. Sizlere iyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler.
Artık ne zaman izliyorsunuz?
Artık ne zaman izliyorsanız bizim kanalımızı. Çok teşekkür ederiz izlediğiniz için.